Merhaba, bugün sizlere kokoreç yapımını göstereceğiz. Kokoreçimizi buzluktan aldık ve şu an ince ince doğradık. Şu an ısıtıyoruz ki içindeki buzlar erisin. Biz bunu her zaman yapıyoruz çünkü bana göre dünyanın en kolay yemeklerinden birisi.
Kolay mı?
<laughs> Baba ya.
Güzel mi demek istedim?
Dünyanın en güzel yemeklerinden birisi.
Neresi kolay ya?
Kanalı arıyor.
Kanal mı?
İnsanlar yapsın.
Kanal yani.
Yapsın da yani kolay değil yani. Bunu tek tek alıp ne yapıyoruz?
Ya sil sil video, bir daha başlayacağım.
Dingü yapıyoruz.
Merhaba, bugün sizlere kokoreçin yapımını göstereceğiz. İlk aşamada kokoreçimizi aldık. Bu şekilde lime, yani incecik incecik doğradık. Şimdi buz olduğu için ısıtıyoruz. Ekmeklerimiz hazır. Burada domateslerimiz var. Domateslerin kabuğunu soyduk. Bu önemli. Küp küp doğradık. Burada da yeşil biberlerimiz var. Bunları da aynı şekilde doğradık. Ekmeklerimiz var. Ekmeklerimizi üstü kızarması için tekrardan ızgaraya atacağız ki güzel güzel olsun. Küp küp doğradık. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki aşamada görüşürüz. Bum! Pişti mi bakalım?
Ya.
Hangi video? Evet, şimdi ekliyoruz biberlerimizi. Biberler küp küp doğranmıştır. Karıştırıyoruz. Etle biber uyum içinde olsun. Şimdi öldüler. Şimdi domatesleri ekledik. Şimdi bunları biraz daha içine kokoreçle karışması için güzelce karıştırıyoruz. Alt gördüğünüz gibi son seviyede açık. Siz de bunu unutmayın. Şimdi biberler öldü. Artık biberler ağızda kıtır kıtır etmeyecek. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Şimdi öldüler. Şimdi domatesleri ekledik. Şimdi bunları biraz daha içine kokoreçle karışması için güzelce karıştırıyoruz. Alt gördüğünüz gibi son seviyede açık. Siz de bunu unutmayın. Şimdi biberler öldü. Artık biberler ağızda kıtır kıtır etmeyecek. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Domatesleri de güzelce öldürdük. Şimdi güzelce mis gibi ekmeğimize koyuyoruz. Evet, tuz, baharatlarımızı atıyoruz. Bu baharatlar kokoreçi kokoreç yapandır. Evet, gerçekten ben burada zıplıyorum. Afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve o küçük çan işaretini açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bye.